Merhaba arkadaşlar, ben Muhammed, kanalıma hoş geldiniz. Bu sizlerle birlikte Age of History 3'ün yeni bir bölümünde karşınızdayım. Age of History 3'te arkadaşlar Milano ile Kutsal Roma İmparatorluğu'nu kurmaya çalışacağız arkadaşlar. Kanala abone olup video like atmayı unutmayın. Şimdi videomuza geçelim. Hatırlarsanız en son Bizans ile Roma İmparatorluğu'nu kurmuştuk. Böyle komple İngiltere'ye kadar. Ve bu seride de Milano'yu alıp Kutsal Roma İmparatorluğu'nu kurmaya çalışacağız. Yani şu şekilde Almanya, İsviçre falan filan bu kısmına komple almamız gerekiyor. Milano'da şöyle oyna diyelim hemen. Oyuna geçtik arkadaşlar. Şöyle baktığımız zaman burada İtalya Krallığı, İtalya var. İtalya bir kısım, İtalya Krallığı komple İtalya almamız gerekiyor. Kutsal Roma baktığımız zaman şu şekilde Kutsal Roma komple almamız gerekiyor. Biz de ananı satayım.
Adam araba adamın arabayı süren adam adamın ananı satayım ne oldu? Araba adamın altını ananı satayım konuşmayı unut. Araba adamın.
Biz de Kutsal Roma'dayız arkadaşlar. Şöyle baktığımız gibi. Benim kimse bize saldıramaz tabii de amacımız Kutsal Roma'yı tekrardan <laughs> eskisi gibi birleştirmek, evet. Eski gibi. Neyse. Hemen danışmanlarımızı alalım şuradan. Az para yok. Para suyunu çekmiş. Burada hemen arkadaşlar binalar inşa etmemiz gerek. Yani ilk bölümler her zaman biliyorsunuz ekonomi sıkıntılarıyla geçer. Kütüphane inşa edelim. Öncelikle iki tane. Maksat araştırmamız hızlı olsun. Mesela her 5-5 10 oldu. Görevlerimizi tek tek alıp mesela buradan Saviye Dükalı ile ittifak kuralım. Azlığı yanımızda, onlar da güçlüler. Yani birlikte güzel oluruz. Burada bizim 23 kalık ordumuz var. Bununla birlikte İsviçre'ye girebilir miyiz? Bunu biz istediğimiz gibi gezebiliyoruz çünkü Kutsal Roma'da olduğumuz için. Merak etme konuş. Mesela bu da Kutsal Roma'da. Ben buna saldırırsam Kutsal Roma'yı ihlal etmiş olur muyum? Yoksa olmaz mıyım? Mesela saldırdım. Ne oldu şimdi, ben Kutsal Roma'da atıldım mı? Yok. Tamam o zaman iyiymiş. Hala istediğim yere gezebilirim. Tamam. Galiba savaşlarla Kutsal Roma'nın bir alakası yoktur. O zaman biz arkadaşlar küçük devlete tek tek saldıralım. İsviçre, Ceneviz güçlü. Ceneviz güçlü. Buna saldırmayalım, bu kalsın. İsviçre'ye girsek bu gelecek. Tamam, bu olur. İsviçre'ye de biz saldıralım. Ya lan oğlum beni bitirdiler ya. Kaç oğlum, ben öldüm harbi ya. Al lan şunları. O gelene kadar ben bitirdiler ya. Kabul etmiyorum. Hadi oğlum yaparsın sen. Sana güvenmiyorum. Neden böyle bir şey yaptın ki? Hadi al artık. Eksi olduk anasını satayım. Bizi bitirecekler senin şey yapana kadar. Tamam, düşmedi. Düştü, güzel. İsviçre'yi aldık. Şunu da aldık. Güzel oldu arkadaşlar. Şansmas bizi. Şansmas. Şansmas ne amına koyayım.
Allah Allah. <laughs>
Şans eseri arkadaşlar ordumuzu yok ettiler. O yüzden bu kadar kötü duruma düştü. Yoksa biz güçlüydük yani. Milano güçleniyor gittikçe. İyi yani. Hedeflerimize de yaklaşıyoruz bu şekilde. Şimdi Burgundiya dükkanlarına saldırabilir miyiz? Saldırırız. İttifak yoksa eğer. Varsa saldıramayız. İttifakı var da yani şey yani güçsüz. Aslında Burgundiya saldırıp iyi olabilir. Bir saniye.
25K'lık ordumuz oldu. Biraz daha olsun. Sınırı geçtik mi? Yok. Tam 30K. Hadi Bürgündi'ye saldıralım. İlişkimizin düşmesini bekliyorum da. Ne araştırdık? Bunda lan ne oluyor? Tamam düşürdük, güzel. Bir kısmını alabiliyoruz sadece. Yani bu kadar da iyidir yani, biliyor musunuz? Biz şunları hiç yükseltmedik ya. Biraz para biriktirelim. Düşmüş lan. Ben bayağı bir para biriktirdim de. Şöyle yapalım. Şövalyelere elit şövalye yaptık. Bir de bir tane daha varmış. Atlı okçu yaptık, güzel. Paramız hızlı artıyor, iyi. Şu anda bayağı iyi durumdayız arkadaşlar. İttifakımız sona ermiş anasını. Unuttuk çünkü ittifakı, neyse. Kalsın öyle, ilişkimiz iyi olsun. Şimdi hemen arkadaşlar Troy'a gideceğiz. Troy'u alacağız. Venedik'i de alabiliriz. Alamayız da olabilir, bilmiyorum. Ceneviz'le ittifak olmam. Bence ben ya Venedik'le ittifak olurum ya da daha güçlü bir devlet varsa onunla ittifak olurum. Herhalde Venedik'le olurum. Hem yanımızda hem de güçlü, biliyor musunuz? Çok gayet güzel yani. Troy'a giriyorum. Beni alıyorlardı. Mecbur barış yapmak zorunda kaldım. O kadar kolay lokma değillermiş demek. Mahkemelere hemen şey yaptık, tamam. Büyüme oranlarını bir tık arttıralım. Bunlara saldıralım o zaman, ne yapalım. Tamam düştüler. Güzel, aldık onları da. Fransa bize rakip eklemeseydi belki Fransa ile ittifak olabilirdik, evet. Topu araştırdık, güzel, artık toplarımız var. Top olması iyi bir şey. Top toptur.
Ya ne topu? Nereden bulayım topu? Sen ne yapacaksın topu ya?
Bunları da aldık. Hedeflerimize gittikçe yaklaşıyoruz arkadaşlar. Olamaz, liderimiz narları dikmiş. Oyunun birinci sırasını yükselttik. Çok garip. Osmanlı'yı da geçtik. Bizans ne yapmış lan Osmanlı'ya? Yok zaten Bizans kendisi böyleydi galiba, bilmiyorum. Ya böyleydi ya da Osmanlı'ya bir tık almış. Bilim çağı. Güzel, Venedik'le ittifak olduk arkadaşlar. Zaten o bize gönderdi yani ittifakı. Neyse her türlü olduk. Generalimiz ölmüş ama onu şey yapalım. Güzel. Halayları yükselteceğiz. Bayağı iyi gidiyoruz şu anda ya. Kötü değil yani. Vergilendirmeyi de arttırdık. Maksat görev olsun diye arkadaşlar. Kutsal Roma'ya daha çok var ya. Aslında var ya, Venedik'i çalmamıza gerek var, evet. Venedik'in çünkü toprakları var. Neyse. En son Venedik'i alırız. Şimdi ilk başta şuna bir saldıralım çünkü bu bize hainlik etti. Şerefsizlik yaptı. Onun acısını çekecek. Venedik yürü. Saldır Venedik. Bunu bitirdim ben. Güzel düştü. Güzel. Safiye Dükalığını aldık. Onunla ittifaktık biz ama o bize ekti yani arkadaşlar. Triona kraliyet bilmem neyini artık yaptık. Kuşatma uzmanlığına verelim. Şu şeyi alalım. Tirol'u alalım. Nördlingen gelecek.
İlk başta alamamıştık çünkü çok güçlü gelmişlerdi. Ama şimdi aldık, evet. Bayağı iyi oldu. Evet arkadaşlar, bugünkü bölümümüzün sonuna gelelim. Umarım beğenmişsinizdir. Bir sonraki bölümde devam edeceğiz. Birkaç bölüm herhalde bunu final yaparız. Çünkü çok uzun süreceğini zannetmiyorum. Amacımız sadece yani Kutsal Roma topraklarını almak. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Kanala abone olup videoları like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.